Tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün sizlerle beraber auto clicker nasıl kullanılır onu göstereceğim. İlk başta e, e, şuraya girelim.
Beş dakika görürüm abi seni.
Auto clicker. Evet, şöyle bir sayfa geldi. Ha, evet, auto clicker bu galiba hatırlayamıyorsam.
Mert abi, sen bugün ayakkabı giydin. Bugün ayakkabı giymişsin.
Tıkla dedim ve etkinleştirin. Ben bu oyuna girip geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Evet. Mesela reading ve şuraya tıkladım. Yani her bir arkadaş istiyor. Bu yazıldı. Neyse, tamam, boş ver. Evet. Şimdi arkadaşlar deneyelim. Şimdi bakın, izleyin. Auto clicker böyle. İsterseniz auto clicker'ın yanından siz de tıklayabilirsiniz. Ben genellikle öyle yapıyorum. Bunu sağ olsun da Ahmet abim öğretti.
Sonra abi.
Ve sonuçlara bakalım.
İki lira versene bana. Kaç?
Daha fazla, evet, daha fazlası için unutma.